Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Ulaş ve bugün Undertale iyi son serimizin ikinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kokuyu alıyor musun? Sürpriz! Tarçınlı karamela turtası. Gelişini kutlarız diye düşündüm. Burada iyi vakit geçirmeni istiyorum. Bu yüzden bu gecelik salyangoz turtasına es geçtim. Gel, sana bir sürprizim var. Daha var. Evet, okey. İşte burası. Sana ait bir oda. Umarım seversin. Ana, bu Toriel'in yatağı değil mi? Ay, Toriel demiş. Aa, bir dilim tarçınlı karamela turtası buldum. Şimdi şunu söyleyeceğim. Ya umarım spoiler sayılmaz ama. Ya neyse söylemeyeyim ya. Söylemeyeceğim. Şimdi odaları gezelim. Bakalım. Ha, Toriel'in odası bu galiba. Şu an bir şeyler araştırmaya ihtiyacım yok gibi. Evet. Bu oda tadilatta. Asgore'un odası falan mı ki acaba? Evet, burada biz varız. Sensin. Şimdi yürüyelim bakalım. Bakalım bakalım. Mikrofonu biraz yakın tutuyorum çünkü sesim neredeyse hiç çıkmıyor. Yani oyunun sesi ağır basıyor ve azaltamıyorum da oyunun sesini. Şimdi Toriel koş. Bakıyorum da uyanmışsın. Burada birisinin olmasından ne kadar memnun olduğumu bilmeni isterim. Paylaşmak istediğim o kadar çok kitap var ki. Sana favori böcek avlama yerimi göstermek istiyorum. Ayrıca eğitimin için sana ders programı hazırladım. Seni şaşırtabilir ama ben hep bir öğretmen olmak istemişimdir. Aslında belki çok şaşırtıcı gelmemiştir. Her neyse. Burada kaldığın için memnunum. Bir şey mi istemişsin? Evet, hiçbir şey. Hiçbir şey. Bir şey söylemek istersen tekrar bana gel. Öyle dersen. Turtanın büyüklüğüne hepsini yemen için gözünü korkuttu. Evet, cidden bu kadar aç gözlü müyüz oğlum? Frisk sen çok aç gözlüsün kanka yani. Şimdi Toriel'in gelip bizi durdurduğunu hatırlıyorum. Evet. Bence burası yerine üst katta oynamalısın. Ben harabelere gitmek istiyorum. Ben harabelere gitmek istiyorum. Beni sal Toriel. Neyse o zaman o soruyu soracağım. Okuduğum kitap hakkında bir şeyler mi duymak istiyorsun? Kitabın adı Salyangoz için 72 kullanım. İster misin?
Harabelerden nasıl çıkarım? İlginç bir salyangoz bilgisine ne dersin? <laughs> Salyangozların çok yavaşça konuştuklarını. Şaka, salyangozlar konuşmaz. Çok ilginç. Harabelerden nasıl çıkarım? Bir şey yapmam lazım. Burada kal. Şimdi onu harabelere giderken ben de takip edeceğim tabii ki. Abi ya. Böyle şimdi Toriel'in de canını sıkmak istemiyorum ama. Eve nasıl döneceğini bilmek istiyorsun değil mi? İlerimizde harabelerin çıkışı var. Yer altının geri kalanına gitmek için tek çıkış orası. Orayı yok edeceğim. Bir daha kimse terk edemeyecek. Şimdi uslu bir çocuk ol ve üst katta çık. Asla. Asla Toriel, asla. Tamam, ben harabelere gitmek istiyorum dedim de zaten harabelerdeyiz. Yer altına gitmek istiyorum işte. Buraya düşen her insan aynı kaderi paylaşıyor. Tekrar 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 aynı şeyi yaşıyorum. Geliyorlar, terk ediyorlar, ölüyorlar. Sen masum evladım. Harabeleri terk edersen onlar Asgore seni öldürür. Ben sadece seni koruyorum. Anladın mı? Odana git. No. Beni durdurmaya çalışma. Bu senin son uyarın. Evet, şimdi bir Toriel fight atacağız. Bu kadar çok mu terk etmek istiyorsun? Of. Sen de aynı diğerleri gibisin. Bunun için tek bir çözüm var. Kendini kanıtla. Hayatta kalabilecek kadar güçlü olduğunu kanıtla. Burada Toriel'i öldürürsem büyük ihtimalle kötü son yapmış sayılmayacağım. Çünkü ya da yok, ben de bilmiyorum ya. Konuşacağım. Hiçbir sohbet konusu aklına gelmedi. Ne? Bunu herhalde full bağışlayarak geçiyorum. Oyunu unuttum kardeşim ya. İyi de ben ölürsem Toriel'in... Aha 70 tamam. Birazdan herhalde bizi bağışlar. Abi. Ne yapıyorsun? Toriel, bana sen söylemiştin. İnsanları bağışlamak için. Neyse, bana bir şey söylemesin daha. Saldır ya da kaç. Toriel, öleceğim. Böyle ne kanıtlamaya çalışıyorsun? Öleceğim, öleceğim manyak. Sal beni. İyi son yapmak için seni bağışlıyorum. Savaş ya da git. Toriel, sal beni. Kes artık. Evet, öldük. Hayo, evet. Tamam, artık başlayabiliriz. Bana öyle bak. Aa, son iki canla kurtuldum desene Ulaş. Git buradan. Evet, artık hasar yemiyoruz.
Toriel hadi ama. Ya üzülüyor, şuna bak ya. Ama haklı şimdi yani. Eve gitmek istiyorsun biliyorum ama lütfen üst kata çık. Sana burada bakarım, söz veriyorum. Çok bir şeyimiz yok biliyorum ama burada güzel bir hayatımız olur. Niye durumu bu kadar zorlaştırıyorsun? Lütfen yukarı çık. Ben bu arada ilk de ne yapacağımı bilmediğim için ilk oyuna başladığımda Toriel'i öldürmüştüm <laughs> galiba. Sonra video izleyerek bunu çözmüştüm. Neyse. Haha. Acınası değil mi? Daha bir çocuğu bile koruyamıyorum. Beni korumakla... Sen beni korumaya mı çalıştın? Bir dakika. 2 canımı bıraktın. Manyak kadın. 18 canım gitti. Hayır. Anlıyorum. Burada hapisken mutsuz olacaksın. Harabeler buraya alışınca çok küçük geliyor. Senin için böyle bir yerde büyümen... Senin için böyle bir yerde büyümen doğru olmaz. Hayallerim, yalnızlığım, korkum. Senin için evladım. Bunları kenara atıyorum. Eğer gerçekten harabeleri terk etmek istersen seni durdurmayacağım. Ama terk edersen lütfen geri dönme. Umarım beni anlarsın. Yo! Ama ben geri döneceğim ki. Pardon, ben geri dönmeyeceğim. Üzgünüm. Güle güle evladım. Elveda. <gasps> Neyse artık çıkalım. Harabelerden gidiyoruz. Oyundaki final kapısı gözüküyordu galiba, hatırlamıyorum. Ya ben öyle hatırlıyorum. Ya bana final kapısına ben hep o kapıyı benzetmişimdir, finaldeki kapıya. Finaldeki kapıyı da unuttum ben şu an bu arada. Evet, final kapısıymış. Akıllıca, çok akıllıca. Kendini zeki sanıyorsun değil mi? Bu dünyada ya ölürsün ya öldürürsün. Kendi kurallarına göre oynayabildin ama tek bir insanın hayatını kurtardın. Hehehe. İddiaya girerim ki harika hissediyorsundur. Bu seferlik kimseyi öldürmedin. Ama acımasız bir katile rastladığında ne yapacaksın? Öleceksin. Öleceksin ve tekrar öleceksin. Tekrar denemekten yorulduğunda o zaman ne yapacaksın? Hüsrana uğrayıp öldürecek misin? Yoksa bu dünyadan tamamen vazgeçip Bana bırakarak tüm gücümle yönetmeme izin mi vereceksin? Ben bu dünyanın gelecekteki prensiyim. Endişelenme. Hükümdarlığım kralı öldürerek olmayacak. Bundan çok daha ilginç olacak. Tipe bak. Bak yine spoiler vermek istemiyorum ama bu Flowey aslında birisi yani. Hikayeden birisi. Dum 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 dum. Böyle tamam, doğru hatırlamışım. Ben burada bu arada oyunu bitirdim sanmıştım ha. Oo, yoksa burada? Yoksa onunla mı karşılaşacağız? Yoksa. Arkada birisi belirecek bu arada galiba büyük ihtimalle. Evet. Birisi belirecek dedim de yani. Sizce bu neden kırıldı? Hikayeyi bilenler zaten biliyor da ne olduğunu, boşverin. Hikayeyi bilmeyenler gidip izleyebilir ya da bizimle birlikte seriye devam edebilir. Gerçi ben onu bitirdim. Hop bak. İskelet adam. Canım iskeletçiyim. Canım Sansçıyım bak. Bak Sansçıyım bak. Bizi korkutmayı kes. Oradan bir gölge geliyor. Abi. Uf, şu an bir şaka yapıyordu. İnsan. Yeni bir arkadaşı nasıl karşılayacağını bilmiyor musun? Arkanı dön ve tokalaş. Hayır, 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 hayır. Sakın, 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 sakın. <laughs> İskelet pırt yastığı koyma şakası. <laughs> Neden peki, neden Sans? Her defasında komik. Neyse. Sen insansın değil mi? Çok komik. Ben Sans. İskelet Sans. Aslında şu an insan avlamak için nöbette olmam lazım. Ama yani kimseyi yakalamak umurumda değil açıkçası. Bu arada kardeşim Papyrus. Ona dikkat et falan mı diyecekti. Kendisi insan avlama hastası. Büyük ihtimalle ona dikkat et diyecek. Hey! Aslına bakarsan galiba hemen şurada olması lazım. Bir fikrim var. Şu geçitimsi şeyden geç. Aynen, içinden geç. Kardon millet geçsin diye geniş yapmış galiba.
Çabuk, tam sana göre şekillenmiş lambanın arkasına. <laughs> Abi niye tam bana göre şekillenmiş bir lamba var? Ne haber Kardo? Ne haber? Cevabını biliyorsun kardeşim. 8 gün oldu ve sen hala bulmacalarını tekrar düzenlememişsin. Görev mevkinin dışında geziyorsun. Bari ne yaptığını söyle. Şu lambaya bakıyorum. Cidden çok hoş. Bakmak ister misin? Hayır, bunun için vaktim yok. Ya bir insan buradan geçerse hazırlıklı olmak istiyorum. O kişi ben olmalı. O kişi ben olmalı. Bir insan yakalayacağım. Sonra da ben muhteşem Papyrus. Hak ettiğim her şeyi tamamen alacağım. Saygı, şöhret. En sonunda kral muhafızlarına katılabileceğim. Benim arkadaşım olmak isteyecekler. Her sabah öpücük yağmuruyla uyanacağım. Belki bu lamba sana yardımcı olur. Sans! Hiç yardımcı olmuyorsun. Tek yaptığın başıboş gezip durmak. Her geçen gün daha tembel oluyorsun. Hey, sakinleş. Bugün yapmam gereken tonla işim var. Hayır! Karton! <laughs> Abi yeter. Sans! Hadi hadi sırıttın. Evet ve nefret ettim. Of. Neden benim gibi muhteşem biri şöhret için bu kadar çok şey yapmak zorunda? Vay be. Duyduğuma göre çalışmaktan kendini çok yormuşsun. Kemiklerin ağrımış. <laughs> Of! Ben bulmacalarıma devam edeceğim. Senin işine gelince kendine bir kemik kadro bulasın. Kemik kadro bulsan iyi edersin. <laughs> Oğlum bu espri beni güldürmedi. Hehe. Tam bu espriye cidden gülmedim. Tamam artık ortaya çıkabilirsin. Konuşamıyorum. Hey Sans! Sans! Gitmen gerekiyor. Geri dönebilir ve dönerse şakalarımı dinlemek için biraz daha saklanman gerekecek. <laughs> Aslında hey, zahmet olmazsa bana bir iyilik yapar mısın? Düşünüyordum da son zamanlarda kardeşimin morali bozuk. Daha önce hiçbir insan görmedi ve seni görmesi gününü gün eder. Endişelenme, tehlikeli değildir. Olmak istese bile milyon kez teşekkürler. İleride bekliyor olacağım. Ne dedi ki? Tam anlamadım. Neyse. O lambanın alışverişliği hala senin içini azimle dolduruyor. Elverişliği okey. Benim Türkçem gerçekten güzel. O lambanın elverişliği.
Sandığı kullanacak mısın? Evet. Sert eldiven. Oyuncak bıçağı da koy kanka. Ya çünkü şey oğlum savaşmayacağım ki. Hayır. Yukarıda ne oluyordu? Bir olta. Yere sabitlenmiş bir olta. Sudan çıkaracak mısın? Evet. Bütün iğnelere garip görünüşlü bir canavar fotoğrafları takılmış. Beni ara. İşte numaram. Aramamaya karar verdin. Büyük ihtimalle o Elfis. Yani büyük ihtimalle Elfis. Undyne hakkında söylediklerime gelirsek. Hey. Hey. Ben de buradayım. <laughs> Sen tanrım, bu bir insan mı? Aa, aslında bence o bir taş. Hey! Taşın önündeki şey de ne? Tanrım! Bu bir insan mı? Evet. Tanrım! Sans sonunda başardım. Undyne çok mu? Ben çok popüler olacağım. Popüler olacağım. Popüler olacağım. Ehem, insan. Bu alandan geçemezsin. Ben muhteşem Papyrus. Seni durduracağım. Sonra seni yakalayacağım. Başkente yollanacaksın. Sonra ne olur emin değilim. Ne olursa olsun. Devam et. Tabii cesaretin varsa. <laughs> Gayet iyi geçti. Meraklanma çocuk. Senin için ona göz yuvarlarım. Abi bir dakika. Uf ya, yapma şunlardan işte Sans. Ey kardeşim, seni bağışlamayacağım. Yani espri yap. Ya, seni bağışlayacağım ama daha önce ne? Bağışlayabilir miyim? Hayır. Oyunun iyi son yaptığımı anlamasını istediğim için böyle yapıyorum. Kötü bir kar şakası yaptım. <laughs> İyiden ne? Galiba bu arkadaşın da Türkçesi biraz kötü. Oğlum neden hep buraya geliyorsun? Espri. Kötü bir kar şakası yaptın. Komik olması mı lazımdı? Aa! Gül. Karabatağa daha esprisini yapmadan güldün. <coughs> Ay. Hapşurasım geldi. Her neyse. Sen neye gülüyorsun? <laughs> Senin tipine. <laughs> Ay. Espri. Komik olması mı lazım? Oğlum yeter lan. Evet, komik olması lazım da. Her ne kadar senin yüzün kadar olmasa da.
Karabatağ'a daha esprisini yapmadan güldün. Sen neye gülüyorsun? Dediğim gibi senin tipine. Sözünü kes. Karabatağın esprilerinin kötü olduğunu söyledin. Bu da o kadar komik olmayacak. Ne yani, saldırılar zaten komik değildir. Karabatağın esprilerinin kötü olduğunu söyledin. Teninde morluklar gibi çürük kokuyor. Karabatağ'a yuhaladın. Bu da o kadar komik olmayacak. Karşım yeter bak. Seni bağışlamaya çalışıyorum burada. Yani espri. Ha ha ha. İyi denemez. Ne diyordu oğlum? Niye geçtin ki Ulaş? Gül. Karabatağın daha esprisini yapmadan güldün. Sen neye gülüyorsun? Abi hep aynı senaryo. Ben seni nasıl geçeceğim kanka? Ben kaçarım ki, umurumda bile değilsin lan sen. Soğukkanlılıkla savaşıyorsun. Oğlum bak, seni bağışlıyorum. En sevdiğim meyve karpuz. Oo, sen bir daha espri yapma kanka. Serinle. Kar gibi eriyip gitmesen keşke. Erimiyorum ki zaten salak. Serinle. Ha. Karşılaştığımıza sevindim. Kanka sen harbiden bir daha espri yapmasana. Kar gibi eriyip gitmesen keşke. Oğlum yeter artık kankam. Savaşırım bak. Gül. Bak kahkahalar. Babam yanılmış. Ne yani? Babam yanılmış derken baban senin komik olmadığını mı söylüyordu? Haklıymış baban. Başladım. <laughs> Hey. Kartonun üzerinde bazı yazılar var. Şu an harika yapılmış kontrol noktasına bakıyorsun. Bunu kim inşa etmiş olabilir? Biraz kafa patlat. Tabii ki de sensin Papyrus. İddia ederim ki çok meşhur bir kral muhafızıdır. Not, daha çok meşhur bir kral muhafızı değil. <gasps> Evet Papyrus. Burada bizi biri bekliyor. Hey Sea. Bir şey hareket mi etti yoksa hayal gücü müydü? Ben sadece hareket eden şeyleri görebilirim. Eğer bir şey hareket ettiyse, örneğin bir insan, onun bir daha asla hareket etmemesini sağlarım. Dogo hareketlerinden çok şüpheleniyor. Bir santim kıpırdama. Kıpırdamayı düşünmüyordum kanka. Dogo'yu sevdin. Ne? Sevildim. Söv, say, söv, say, sev, say. <laughs> Neyse artık seni bağışlayabiliyorum.
Kazandın kazancı 0 TP ve 30 altın. Bir şey beni sevdi. Hareket etmeyen bir şey. Bunun için ödül mamasına ihtiyacım olacak. Elveda kanks. Hey Sans, ne haber? Hey, hatırlaman için önemli bir şey söyleyeyim. Kardeşimin çok özel bir atağı var. Eğer bir mavi atak gördüğünde hareket etmezsen zarar vermez. Aklında daha kolay tutman için bir ipucu vereyim. Bir dur levhasını hayal et. Dur levhası görünce durursun, değil mi? Dur levhaları kırmızı olur. Onun yerine mavi levha düşün. Basit değil mi? Dövüşürken mavi dur levhası hayal et. Ney? Sans, özür dilerim ama çok kötü ima ettin. Kardan adam. Merhaba, kardan adam parçası alacak. Ben bir kardan adam. Dünyayı görmek istiyorum ama hareket edemiyorum. İyilik yapmak istersen gezgin lütfen bir parçamı al ve çok uzaklara götür. Evet. Teşekkür ederim. İyi şanslar. Kardan adam parçası alın. Nasıl gidiyorum? Tamam, bir tane mi kardan adam parçası alabiliyorduk? Okey. Kardan adam parçası. Acam ne ya? Çok tembelsin. Bütün gece kestiriyorsun. Bence ona uyumak deniyor. Bahaneler bahaneler. Ohoho, insan geldi. Seni durdurmak için kardeşim ve ben bulmacalar yaptık. Bence sen bunu şok edici bulacaksın. Gördüğün gibi bu bir görünmez elektrikli labirent. Bu labirentin duvarlarına dokunduğunda bu küre bolca enerji verecek. Eğlenceli geldi mi? Çünkü alacağın eğlence miktarı büyük ihtimalle aslında çok az olacak bence. Tamam, artık başlayabilirsin. Salak. Sen ne yaptın? Galiba insanın küreyi tutması gerekiyor. O peki. Kanka ayak izin kaldı. Lütfen bunu tut. Tamam. Şimdi ne? Ağzına tüküreyim. Ayak izlerini bıraktım Papyrus. Seni salak. İnanılmaz. Seni kaygan salyangoz. Çok kolayca çözdün. Çok kolayca. Her neyse. Sıradaki bulmaca kolay olmayacak. Kendisi kardeşim Sans tarafından hazırlandı. Eminim ki başına bela alacaksın. Aynı benim gibi. <laughs> Hey, senden bir dondurma alabilir miyim? Oo, bir müşteri. Merhaba, dondurma ister misin? İçinizi ısıtacak bir dondurulmuş tatlı. Hayır, 15 altın kazıklayıcı seni. Sen dolandırıcı falan mısın? Burada bir checkpoint var mı? Ne? Burada bir şey yok.
Onun. Onun. Kanks burada bir şey yok. Sans! Ben de tatlı satmayı düşünüyordum. Kar kızartması ister misin? Sadece 5 altın. Senden olursa tabii ki. 5 altın mı demişim? 50 altın demek istemiştim. Haklısın. Hala çok ucuz. <laughs> Sans, sen tam bir dolandırıcısın. <laughs> Ne diyebilirim? Ne bekliyorsunuz bana? Oo, bu taşı oraya mı itmem lazım? Kar yığınının içine gizli bir kamera var. Ne? Hadi ama. Ciddi misin sen? Oo, Papyrus. Sen ne yapıyorsun? Burada bir şey yok, okey. Lan erime. Lan. Hacı buraya gelsene. Ya. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Oğlum insene. Okey. Erime, erime. Ah boş ver. İnsan. Umarım hazırsındır. Sans. Bulmaca nerede? İşte o arada yerde. Bana güven. Bunu geçebilmesinin imkanı yok. Sans. Bakmadı bile. Ups. Bugünün çengel bulmacasını kullanman <laughs> gerektiğini biliyordum. Ne? Çengel bulmaca mı? Bunu söylediğine inanamıyorum. Bana göre kelime avı kesinlikle daha zor. Ne? Gerçekten mi kanka? O karman çorman harf oyunu mu? Serçe kemiğimle yaparım onu. İnanmıyorum. İnsan, tartışmayı çöz. Hangisi daha zor? Kelime avı, çengel bulmaca. İkiniz de garipsiniz. Çengel bulmaca çok kolay. Hep aynı şekilde çözüyorum. Bütün boşluklara hor yazıyorum. Çünkü ne zaman çengel bulmaca çözsem tüm yaptığım horlamak. <laughs> Komik değildi kanks. Burada ne yazıyor? Canavar çocuklar kelime avı. Fall Monster... Ne? Oğlum bunu ben çözemezdim ki Sans. Papyrus ilginç yerleri zorlayıcı bulur. Daha dün burçları çözebilmek için kafa patlatıyordu. Ha. Farenin bir gün spagettiyi ısıtmanın yolunu bulma olasılığını bilmek içini azimle dolduruyor. Kurtar.
Donmuş bir spagetti tabağı. O kadar soğuk ki masaya yapışmış. Ve burada bir fırın. Fişi çıkartılmış bir mikrodalga fırın. Bütün ayarlarında spagetti yazıyor. Burada ne var? Papyrus'tan bir not. İnsan, lütfen bu spagettinin tadını çıkart. Farkında değilsindir, bu spagetti bir tuzak. Seni kandırmak için tasarlandı. Yemekle o kadar meşgul olacaksın ki ilerleme kat ettiğimizi anlamayacaksın. Yine muhteşem Papyrus tarafından oyuna getirildin. Ya <laughs> Papyrus. Oğlum ben bunu yemeyeceğim ki. <laughs> Kim bunu yer? Papyrus. Üzgünüm ama kardeşim. Yemeyeceğim. Evet. Neyse o zaman ben bu save noktasında bırakıyorum arkadaşlar. Eğer daha çok böyle Undertale videolarının gelmesini istiyorsanız ya da herhangi bir videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok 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 sevdiğimi de unutmayın. Bay bay.